Dizinde kireçlenme olanlara yönelik etkili egzersiz olacak. Belimi, karnımı, sırtımı duvara yasladıktan sonra bir sağ ayağımı yukarı, bir sol. Bakın topuğumu yukarı çektim, bıraktım. Çektim, bıraktım. Böylece yürüyüşümü kolaylaştıracak, diz ağrımı azaltacak bu bölgedeki kas gruplarını aktive edeceğim ve çalıştırdıkça ilerleyen dönemde orada kuvvet kazanımı olacak. Bununla birlikte merdiven inip çıkarken bu egzersizlerle birlikte o bölgedeki kasların çok ciddi faydası olacak. Eğer çorapla ayağınız kayıyorsa çorabınızı da çıkarabilirsiniz. Vücudunun ağırlığını komple öne veren kişilerde birazcık çorap kayganlaştırabilir durumu. Bu egzersizde de her yukarı geldiğimde özellikle parmak ucunu basarak bütün ayağı yukarı doğru itmeye çalışın. Her sağa geldiğimde bir, iki, üç olacak şekilde sizden ricam ona kadar da bu egzersizi yapmanız olacak. Eğer bu seviyede biraz ağrı varsa hafif bacaklarımı yükselteceğim ve bu seviyeden devam edeceğim. on tekrar yaptıktan sonra yine destek aldım. Bir dinlendim. Yük aktarmaya devam edeceğim. Bundan da üç defa daha yapacağım.